Muhalefetin adayı kim olacak tartışmaları artık herkesi sıkmış durumda. Sıkılmayan tek kesim ise muhalefet medyası ve altılı masada yer alan partilerin temsilcileri. Gastronomi yazarı Vedat Milor, Millet İttifakı'nın ortak adayına ilişkin süreci ve tartışmaları esprili bir paylaşımla eleştirdi. Muhtar Kent'in aday olabileceği öne sürülmüştü. Bu iddialara Vedat Milor dikkat çeken bir paylaşımla tepki gösterdi. Eğer biraz daha kafa yorarlarsa Ekmelettin Bey'den daha az oy alabilecek birini bulabilirler diyor Vedat Milor ve şunları söylüyor. Muhtar Kent çok saygı duyduğum biri. Kariyeri ve başarıları tartışılamaz. Ancak altılı masa acele etmemeli. Ondan daha az oy alabilecek birini bulabileceğini düşünüyorum. Eğer biraz daha fazla yorarlarsa Ekmelettin Bey'den daha az oy alabilecek birini bulabilirler. Vedat Milor'un bu paylaşımı birçok CHP'li ismi kızdırdı ama adam daha ne desin, oldukça hakkı. Altılı masanın Mansur Yavaş'ı aday göstermekten başka hiçbir çaresi yok. Bunu bilmelerine rağmen ısrarla yok Muhtar Kent, yok Kemal Kılıçdaroğlu, yok Haşim Kılıç, yok Ali Babacan, yok İlhan Kesici gibi birçok ismi ön plana çıkarıyorlar. Oysa bu isimlerin büyük bir bölümünün Erdoğan karşısında kazanma ihtimali yok. Kazanabilecek en bariz aday Mansur Yavaş'tan başkası değil. Bunu da anlayacak gibi değiller.